Benim, yavrum benim, sen de bu hayatı yaşamalısın. Gülmezsen, ağlamazsan, sen de bu hayattan ders alamazsın. Gülmezsek, ağlamazsak, biz bu hayattan ders alamayız. Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, bu hayattan ders almaya geldik. Ve çalışmamız lazım. Çalışmadığımızdan kopuyoruz, pinekliyoruz. Biz de bu kış mevsiminde yeni bir hikaye, yeni bir senaryoya çalışıyoruz. Sessiz Çığlık, senaryonun şu andaki ismi. Uyuyan kalpler. Kalpleri uyuyor. Herkesin içinde yangın var. Dışarıya belirtmiyorlar. Ama mutsuz, dargın, küskün. Çoğunluk böyle. Bu da geçecek yahu. Bu da geçecek. Burada mesai arkadaşımız Gülün Hanım'la beraber dün başladık. Besmele çektik. Ana hatlarını kurmaya çalışıyoruz. Kaba şeyini. Hikaye. İnşallah başaracağız. Başka ne yapacağız ki? Dünya böyle. Çalışmaya geldik. Yan gelip yatma yok. Öyle bir şey yok. Çok yorgun olanlar öyle zannederler. Yan gelip yatsam çok yorulacağım ama sonra yan gelip yattıktan sonra bıkanlar da diyorlar keşke çalışsaydık. Ve çalışmaya başlıyorlar veya tembelliğe de alışınca tamam ya hayata küsüyor. Hayata küsüyor. Her şeye küsüyor. Çalışmaya da küsüyor. Yaşamaya da küsüyor. Bir varmış biri yokmuş. Bir aleme doğru gidiyor. Bu aleme bir varmış bir yokmuş. Kocaman bir dünya varmış. Bu kocaman dünya Allah'ın yarattığı kainatların içinde büyük kainat, küçük bir alem. Sineğin kanadı kadar değeri yok Allah katında.
Bunları bilmek lazım. Varoluş gayemizi bilmek lazım. Onun için ben de halkımın gönüllerine hitap etmeye çalışıyorum filmlerle. Dertlerine şifa, gönüllerine tabii. Bu gönül yarası hapla, efendim şurupla olmuyor, iğneyle ameliyatla olmuyor. Gönül yarası farklı bir şeydir. Yani bunun tedavisi şey. Bunlar ancak sözlerle, yaşantıyla, açıyla, açı, açı, açı göstererek. Gönül yarası öyle yok. Sakinleştirici uyutur zaten ya. Onlar biraz miskinleştiriyor biraz insanı. Ama esas gönül yarası, esas gönül yarası ahlakla, güzel ahlakla, güzel ahlakla, güzel düşünerek güzel görür. Güzel düşünen de hayattan lezzet alır. Evet. Kendimde gönlümü hoş tutmaya çalışıyorum. Hoş beş ki heyecan olsun. Şu tembellikleri, şu direnişi yapmama etmeme diye tembelliğe öneren direnç, nefsin direncini, şeytanın direncini, baskısını kurtarmaya çalışıyorum kendimi ki üretelim, üretelim, faydalı bir şeyler olsun ülkemize. Önce kendime. Evet. Gönül yarası. Uyuyan gönüller veyahut da. Zaten insanın gönlü yaraysa uyuyordur. Uyuyan gönüller yaradır. Evet. Bu kadar yeter mi Kemal? Ne anlatalım abi ya? Anlattım. Yani herkes bir çıkış yolu bulması lazım hayatımızdan. Evet, biliyorum. Kolay mı diyorsunuz çıkış yolu bulmak? Zor tabii ki yani. Kolay olsa herkes yapar bu işi. Yiğitlik lazım. Dik durmak lazım. Mücadele lazım. Terlemek lazım. Eğlenceye vaktimiz olmaması lazım. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Var olmanın yolunda çalışmak. Hoşça kalın.
Bravo, güzel. Çok neşe kattı. İçimizden.